Dedi ama sonuna kadar yapmaya çalış dedi.
Şu ışığı yakala kız. Karanlık oluyor. O bitirmiş mi? Hepinize mi verdi?
Sadece bana.
Ama niye? Ha?
Tembel olduğu için.
Denemem kötü geçti diye.
Tembel tembel.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Gel ne
Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Aynı yağlık, aynı kıyafet. Bugün arkadaşlar bir poğaça yapacağım. Poğaçayı bir yerde gördüm. Çok hoşuma gitti. Aynısını ben de yapmak istedim. Dedim yapayım. Yediğimizi yerik. Yemediğimizi de atarık dolaba. Bu aralar öyle yapıyorum. Elime geçeni atıyorum dolaba.
He. Dış hazırlık.
<laughs> Yok, bir misafir geldi mi hazır oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar tarifimizde bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Git ya. Bir su bardağı sıvı yağ.
Ay.
Ne oldu?
Yarın.
Bir su bardağı süt. Bunu niye buna aktardım? Dibindeki yağları alsın diye arkadaşlar. Çok akıllıyım. Bir şişe maden suyu sade olacak. İki tane yumurta. Birinin sarısını üzerine ayırın. Benimki çok küçük olduğu için ayırmadım. Arkadaşlar şimdi bunları şöyle bir parmağımla iyice eriteyim. Hepsi birbirine karışsın.
Bu aylık izinde Luna Park'a gideceğiz.
Kim?
Ben, Abdülsamet, Abdullah. Bir kişi, iki kişi daha gelecek. Bu sefer cübbeli gideceğiz. Hepimiz.
Alabildiğince un arkadaşlar.
Irmağın oradaki var ya.
He.
Oraya. Biri zaten şey. Ahmet var ya.
Ahmet. Hamuru göster oğlum. Hı.
Mehmet Ergünoğlu.
Hı.
O. Bir Ömer dediğimiz hafız. Günlük 6 sayfa ezbere veriyor.
Maşallah arkadaşlar ne güzel. Çok güzel aslında. Ah kafa olsa da biz de gidebilsek öyle keşke.
Ne yapacaksınız orada şimdi gidince?
Çok güzel soru. Para götüreceğiz. Oyun oynayacağız.
Tamam size, ben de geleyim sizle. Siz gidin oyununuzu oynayın, ben size semaverde çay demleyeyim.
Çok zekisin anne.
<laughs> Akıllıca değil mi Rümeysa?
Yani 7-8 kişi erken içine geleceksin.
<laughs> Ne var? <laughs> Siz varsınız, bir şey olmaz. Babanı da götürür.
Yok. Bağım durmadan soru sorar. Çocukları bıktırır. Biz gideriz biraz oynayacağız geleceğiz. Abdülsamet zaten gondola binmeye korkuyor.
Niye? Şey korkusu mu var onda?
Yükseklik korkum yok ama diyor bilmiyorum diyor. Korkuyorum diyor. Bile 8 liraydı 10 lira olmuş.
Oğlum her şeye zam geliyor. Ona da zam geldi Seher.
Bizim orada bineceğimiz belki tırsıla belki bineriz.
Tırtıl Halil'in bindi mi?
He. Çarpışan arabaya bineriz belki. Sonra gondola belki Abdülsamet hariç hepimiz bineriz.
Gondolu iyi değil oğlum, binmeyin. Ben de sevmem onu, korkuyorum ben de. Ha, ben de yükseklik korkum yok. Normalde arkadaşlar biz ufakken köyde büyüdük ya. Dudun tepesine çıkardık dırmana dırmana. Dut yerdik, incire çıkardık, incir yerdik. Ele de dut tepesine çıkardık, yerdik, toplardık mesela. Ondan sonra ne oldu? Bir gün bizim köyde arkada Göz diye bir yer var arkadaşlar. Oraya annemle gittik. Bizim buzağı ta karşı tarafa geçmiş. Oradan bir de yağmur yağdı. O ince bir köprü vardı şöyle karşıya geçiş. O köprü suyun altında kaybolmuş. Su da bulanık akıyor. Köprü gözükmüyor. Köprünün oradan gittiğini biliyor ama o anda tökezlerik de düşerik diye şey yapmıyor. Hani engin suyun altında kalmış.
Buzdan nasıl geçiyor?
Buzağı geçmiş gitmiş bilmiyor nasıl.
Zıplamıştır %100.
Bilmiyor. Ondan sonra köprüde hani kenarları demirli falan da değil. Normal köprü.
Taş köprü gibi hani.
Küçük her şöyle. Anam dedi ki ne kızım dedi, hadi sen geç dedi. Sen dedi şeysin dedi. Sen geç dedi. Şey yapmadı. Ben de yok dedim ilk önce. Sonra tamam geçerim dedim. Anam geçti, arkasından ben de geçmeye çalıştım. O anda başım döndü. Köprüden geçerken olacak ya. O anda başım döndü. Odur budur şimdi. Mesela burada da Luna Park'a giderken ırmağa bakınca, aşağıya bakınca başım dönüyor. O oradan şey kaldı bende.
Eser.
Eser kaldı. Onun için şimdi hiç yükseğe falan kolay kolay çıkamıyorum. Ha şey, apartmanlardan falan aşağıya bakabiliyorum mesela. Yüksekte oturan arkadaşlarım var. Onlara gittim mi aşağıya falan bakabiliyorum. Ama böyle ağaç gibi şey gibi falan olan yerlerden kesinlikle şey yapamıyorum.
Bir gün Ben inekleri dedim ota götüreyim dedim neneme.
Hı.
O gün götürmedim. Buraya gelmeden bir gün önce. Nenem dedi ki oğlum dedi götürme dedi. Darıya dalar dedi. Körpe var ya aşağıda.
Hı.
Oraya götürdüm. Dedim ne dedim bir gün götüreyim hayvanlarım samanı ye içi dışı saman oldu dedim. Ama bir yandan da korkuyorum darıya girecekler diye.
Hı.
İlk önce şeye götürdüm. Merra var ya hani.
He.
Oraya. Orada da deponun yanında ot falan vardı. Yayıldılar biraz. Ben de hadi bunu Bilakan da yanında geldi ya götürek. Götürdük. İşte seninle konuştuydum ya inekleri getirdik falan filan diye.
Hı.
İneğin bak kanal var tamam mı? İçi boş, otlar boy boy.
Hı.
Böyle bak. Birini buraya kattım, birini buraya kattım.
Hı.
Birbirleri dövüşmesin diye. Beyaz dana var ya neneminki.
Hı.
Onu aldım yukarı çıkardım. Darının kenarındakileri yesin diye.
Hı.
Sonra kahverengi görsen anne hemen beyazın olduğu yere gelmiş. Göremedi yani.
He.
Şey yaptı işte. Ondan sonra onu aldım. Onu da yukarı çıkardım. Ama inekleri görsen anne. Yayıldılar. Bize bir kanalla telefona bakıyorduk. Lan Hakan bir döndüm. Kara inek. Darının yanında.
Girecek.
Ha, ağzında da bir şey geveliyor.
Hı.
Yedim yemedim bilmiyor. Sonra hemen dedim hadi bir gidelim dedim. Yayıldılar yeter dedim. Baya bir yediler ama. Sonra getirdik ki anne. O hani Meclisin ahırının önünde açık bir yer var ya.
Hı.
Orada görsen anne beyaz inek bir coştu. Zıplıyor, koşuyor, arka ayaklarını şey yapıyor, havaya dikiyor.
Bir şey mi gördü acaba?
Yo yo oyun oynuyor.
Ha, kendi kendine oynuyor.
He şey yani. Açık alan ya.
He.
Kara inek de peşinden koştu ondan sonra.
Seviniyor.
He. Ana hayvan evde bağlı ola ola yürüyemeye yürüyemeye şey oldu.
Doğru.
Kaç aydan beri evdeler.
He.
Bir görsen bir oynuyor bir oynuyor. Ben bile sevindim valla. Dedim keşke birkaç gün daha kalsaydım dedim getirirdim bunları dedim. Sonra bir baktım nenemle Halil. Gelmişler o aşağıda şey. Öncenin en su içtiği yer vardı ya.
Hı.
Orada oturuyorlar bizi bekliyorlar. Ben ne zamandan beri bekliyorum dedim. Daha yeni geldim vallahi oğlum dedi. Halde görsen abi abi abi. <laughs>
Bitti mi lafın?
He.
Heh. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Bakın yumuşacık. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunun ağzını kapatayım. Mayalansın. Mayalandıktan sonra tekrar görüşelim canlarım. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabarmış. Bakın şöyle. Heh. Şöyle havasını aldım. Güzelce.
Utanıyorum.
2, 3, yok hadi. 4,
Tamam gel şu Kur'an'ı şöyle tut, ben senin eline bakarak okuyayım.
5,
Abdestimi yapıyorum.
Ha. Şimdi abdest yok.
6.
Niye kendi eline okuyamıyor musun?
Yok.
Sebep?
Hadi oğlum hadi vakit geçiyor. Okuyuver.
Utanıyorum ben.
Sen dedin okuyacağım diye.
Şimdi utanmaya başladım. Birinci sayfayı okuyacağım da. Sesim nasıl çıkacak?
Güzel çıkar, güzel çıkar hadi.
Kaç ayet okuyacağım?
Bir ayet okuyuver. En azından duysunlar hani.
3 ayet okuyayım mı?
3 ayet ne kadar oluyor?
4 satır bak şuraya. Şuradan şuraya kadar.
Tamam hadi.
Ha, öyle. Bir için dur.
<laughs> Heyecan bastı arkadaşlar Mustafa'yı. <laughs>
Ya iste.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim de başla.
<clears throat> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Sadakallahul azim.
Dua da yap oğlum bir tane. Millet birer tane dua okusunlar, Fatiha okusunlar var.
Fatiha şöyle mi çekeyim?
Yok yani dua, hani dua ediyorsun en sonunda Fatiha diyorsun ya hani.
He.
Ondan da yap bir tane.
Bir dakika.
Poğaçaları bitirene kadar. Kısa kısa kes oğlum hemen.
Tüm Müslümanlara dua edeyim dur. Ya Rabbim, senden geldik, sana döneceğiz. Senden başka ilah yoktur. Tek yüce sensin. Eşin benzerin yok. Tüm Müslüman alemin günahlarını affeyle. Bu mezarda yatanların günahlarını affeyle. Senden geldik, sana döneceğiz ya Rabbim. Bizim günahlarımızı affeyle ya Rabbim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha salavat.
Arkadaşlar tepsi kullanılmıştı. Kirliydi yani. Tepsi şey yapmadan geri ben de dedim hani şey olmasın. Tekrar tekrar yağlı kağıt kullanmayın. Tepsi de zaten sıcak. Onun için hemen poğaçalarım şöyle yüzünü şeyini süreyim. Bizim tavuğun yumurtaları ufak olduğu için sarısı da bazen böyle yetmeyebiliyor. Zor oluyor. Şöyle artık yüzüne bir şekilde yetiştireceğiz. Mustafa'mın Kur'an'ını da inşallah beğenirsiniz. Dua edin arkadaşlar. Yavrucaklarım okusunlar da kendileri kurtarsınlar. Hemen yüzünü de şöyle. Şöyle.
Bu şekilde arkadaşlar poğaçalarımız. Bunu hemen fırına vereyim ben, pişsin. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar poğaçamız pişti. Pişmesiyle bitmesi bir oldu. Şöyle göstereyim. 4 tane kaldı. Ama gerçekten poğaçalarım çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bakın yumuşacık. Bakın. Çok güzel oldu. Gerçekten yumuşacık. İçi de böyle. Arkadaşlar altı böyle. Arkadaşlar bugünlük poğaça videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.